Merhaba arkadaşlar. Bu hafta değersizlik konusunu sizinle işlemeye başladık ve size birkaç tane soru iletmiştim. İlettiğim bu soruların üzerinde düşündüğünüzü düşünmek istiyorum. Eğer değersizlikten çıkmak, kendimize kıymet vermek, değer vermek istiyorsak bu soruların üzerinde düşünmekle bu işe başlamış olmalıyız. Umarım siz de bununla ilgili üzerinde düşündüğünüz sorularla ilgili. Şimdi bu yayında özellikle bazı konuları biraz daha açmak istiyorum ve değersizlik konusunu etraflıca konuşmak istiyorum. Belki size katkı olur umuduyla. Ayrıca bu konuyla ilgili sizden gelen sorularla ilgili bazı soruları bana aktaracak dış ses olarak ben de o soruların cevaplarını vereceğim. Ama öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Belki derli toplu şöyle bir yerden başlanabilir. Değersizlik nereden geliyor bize? Biz neden değersiz olduğumuzu düşünüyoruz? Hani bazı kişileri görürüz dışarıda, işte, farklı ortamlarda. Kendilerine çok güvenli ve değerli olduklarını hissederiz. Hak ettiklerini düşünürler ve biz deriz ki dışarıdan birileri olarak ya nasıl böyle hak ettiğini düşünüyor, ya nasıl bu enerjiyle hareket ediyor diye şaşırabiliriz. Değerle ilgili sıkıntısı olan arkadaşlar olarak söylüyorum. Peki o kişilerde nasıl böyle ben hak ediyorum, ben kıymetliyim ya da bu normal, sağlıklı bir insanın istekleri, ihtiyaçları olmalı diye düşünürler. Bazı kişilerde kendini değersiz, ezik, hak etmiyor, kıymetsiz gibi düşünür ve başkalarının yanında kendini daha alt seviyede imiş gibi fark eder ve böyle bir davranış sergiler. İçeride de onun sıkıntılarını hisseder. Peki bu değersizlik duygusu ya da işte inancı her neyse bizi artık ilgilendirmiyor ne oldu. Önemli olan buradan çıkabilmek için nerelere bakalım, değil mi? Önemli olan nokta burası. Ben şöyle düşünüyorum. Bu değersizliğin altında en büyük problemin kişinin kendi varlığını kendisinin kabul etmediğini görüyorum. Yani kendi varlığından utanıyor kişi. Kendi varlığından utanırsan o zaman ona değer veremezsin ki ya da onun kıymetli olduğunu düşünemezsin ki, değil mi? Orada hak etmediğin gibi bir algı vardır. Çünkü varlığın yanlış, defolu bir varlıksın sen, değil mi? Evet.
Hocam peki neden insan varlığından utanır?
Eğer varlığı kabul edilmeyen, olduğu gibi haliyle kabul edilmeyen bir ailede doğuyorsa ve orada büyüyorsa o zaman der ki benim varlığım kabul edilecek bir varlık değil. Ben utanılacak bir yapıdayım ya da reddedilmesi gereken bir varlığım, tam ve bütün değilim algısı oluşur. Bunun içinde tabii kız Bebekler erkek beklenir, kız olur. Ya da işte bazı fiziksel beklentilerimiz olabilir. Bebek doğar ama anne onu tam anlamıyla kucağına alıp sarıp sarmalayamaz. Bunun için mesela sadece bunlar da değil. Annenin bir bebek yaptığı fikri bile anneye fazla gelebilir. Ya ben kim oluyorum da işte güzel, sağlıklı bir bebek yapabiliyorum ya da bir bebek yapabiliyorum fikri bile anneye fazla gelebilir. O kadar değersizlik duygusu vardır. Ya da kadın atalarınızda, anne ya da baba, kadın atalarınızda kadınlar değer görmemiştir, kıymet verilmemiştir ve hep eksik hissettirilmiştir. Varlıkları hep bir suç gibi, bir günah gibi, bir yanlış gibi pompalanmıştır ya da böyle bir algı oluşturulmuştur. Kendini böyle hisseden kadınlar da doğurdukları çocuklara, bebeklere o algıyı geçiremezler. Neyi geçirirler? Yani biz varlığımızla değersiziz, utanılacak yapıdayız duygusunu ya da o işte kimliği, inancı geçirir. Bebek de anneden ne görmüşse onu olduğu gibi kabul eder ve kendi gerçeği halinde hayatında uygulamaya başlar.
Yani değersizlik anneden başlıyor.
Evet.
Babadan da gelebiliyor mu?
Babadan da gelebilir ama %80-90 anne.
Anladım.
Anneden geliyor.
Peki hocam, biz değersiz olduğumuzda, değersiz hissettiğimizde altta ne tür duygular çalıştırıyoruz ve bunlar bizim mesela romantik ilişkilerimize, iş hayatımıza nasıl yansıyor?
Şimdi öncelikle değer verilmeyen bir ailede büyümüşse ve varlığından utanç duyulması sağlanmışsa var olduğuyla utanç duyuluyor. Şimdi burayı şöyle ayırt etmek lazım. Bir davranış yaparsınız, yaptığınız davranış yanlıştır. Evet, yanlış davranışlar vardır. O davranışınıza tepki gösterilirse bu normal bir şeydir. Ama senin varlığın suçlanır ve varlığın kabul edilmez, varlığın reddedilirse o zaman sen bütün halinde kendi varlığından utanç duyuyorsun ya. Bunu bir kere ailede buna alışıyorsun ve böyle bir ortamda büyüyorsun. O zaman ne oluyor? Senin güvenli alanın nasıl bir alan? Utanç duyman gereken bir alan.
Aynen.
Değersiz hissetmen gereken bir alan. Hak etmediğin hissi sana verildiğinde diyorsun ki aa tamam ben güvenli alandayım. O zaman ne yapıyorsun? Sana değer vermeyen bir eş, partner seçiyorsun. Sana değer vermeyen bir patron seçiyorsun. İş hayatı seçiyorsun. Ve diyorsun ki arkadaşlar eğer fark ettiyseniz bu şikayetleri yaparsınız ama ne eşinizden ne işinizden ne bulunduğunuz yerden ne ayrılabilir ne de düzeltebilirsiniz. Neden düzeltmezsiniz ya da bunun bir hata, bir yanlış olduğunu anlamazsınız?
Çünkü dersiniz ki ya evet ben güvenli alandayım şimdi. Bu benim bildiğim alan, tanıdığım alan. Güvenli alan nedir? Güvenli hissettirir. Korkulardan sizi kurtarır ve gelişimden de uzak tutar. Gelişemezsiniz ama güvendeyim dersiniz. O iş yerinde aynı muameleye maruz kalarak devam edersiniz. Burası yeterince açıklayıcı oldu mu bilemiyorum.
Oldu hocam. Çok teşekkür ederim. Aklıma şey geldi. Keşke seni doğuracağıma taş doğursaydım diyen anne.
Evet, evet.
Evet.
Bir deyim gibi, değil mi? Basit bir şey gibi her kızıldığında bunları duymuş çocuklar vardır. Ya da şey işte erkek beklerim kız olan, kaderi paylaşan arkadaşlarımız benim gibi vardır. O zaman ne oluyor? Diyorsun ki yani ben başarılı olamadım. Niye? Erkek olarak doğamadım diyorsun. İlk baştan bir başarısızlık duygusuyla hayata başlıyorsun. Enteresan tabii.
Peki hocam, en çok gelen soru aslında şu. Biz bu değersizlik hissinden kurtulabilir miyiz? Öz değeri oluşturabilir miyiz? Bunun bir çözümü var mı? Var mı?
Evet, var. Bunun çözümü var. Yine ama şu farkındalık kısmından yola çıkarak açıklayacağım bunu. Arkadaşlar artık bizi takip edenler anlamıştır bu farkındalığın ne menen bir şey olduğunu, ne kadar önemli bir şey olduğunu anlamışlardır diye düşünüyorum. Şimdi doğum anımızı bir annemizden dinleyeceğiz. Neler yaşandı, neler hissedildi. Ve annemizi bir gözlemleyelim ama zaten biliriz. Deriz ki ya benim annem zaten böyleydi. Hak etmediğini düşünürdü. Hak etmediği için de mutlu olacağı hiçbir şey istemez. Mutlu olacağı hiçbir şeye el uzatmaz. Hep başkalarını daha kıymetli bir noktaya koyar ve onun kıymetli olduğunu hissettirir ve onlara hizmet ederdi. Mesela bu görüntü pek çoğumuzda belki vardır. Ya da babamız için de geçerli ama burada yine ana konu anne. Anne üzerinden ilerleyeceğiz. Ya da kadın atalarımıza bir bakalım. Onlar nasıl yaşıyorlardı, nasıl hissediyorlardı? Onlara da bir bakalım. Sevgiyi almayı, vermeyi hak ettiklerini düşünüyorlar mıydı? Rahatsız olduğu yerde kendi düşüncelerini ifade edip baş kaldırabiliyorlar mıydı? Yoksa aman kızım olsun buna da şükür deyip devam mı ediyorlardı? Tabii bu başka bir yayının konusu ama şükretmek, olduğun hali kabul etmek mi yoksa yapılan yanlışlara göz yumarak şükretmek mi? Bu şükür oluyor mu? Bunu belki başka bir yayında daha uzun uzun açıklayabiliriz. Peki ailede bunlar, bu döngüler bu şekilde işliyorsa bunu bir gör ve şunu fark et.
Bunlar benim atalarımdan, anne babamdan bana akan duygular, haller, hareketler, yaşam biçimi. Bunu kabul ediyor muyum? Böyle yaşamaya devam etmek istiyor muyum? Belki ilk soru bu. Hayata böyle devam etmek istiyor muyum? İstemiyorsan önce niyetle başla ve de ki annemden, kadın atalarımdan aldığım bu hak etmiyorum duygusunu, değersizlik duygusunu olduğu gibi hepsini, bana ait olmayanları sevgiyle anneme ve diğer kadın atalarıma tekrar veriyorum, onlara iade ediyorum diye bir niyet çalıştırabilirsin. Ve kendimin varlığımla değerli olduğuma bunu görmeye ve yaşatmaya niyet ediyorum diyebilirsin. Şu çok önemli değil mi? Ben de uzunca süre bunlar üzerinde çok kafa patlattım, çok düşündüm. Yani Allah seni o kadar sonsuz ruhların içinde seni seçiyor, seni getiriyor, bu dünyada yaratıyor. Şimdi aslında burada bir değer yok mu? Sana bir değer veriyor. Belki yaratılmadan orada kalabilirdin ama bu dünyada yaratıldın. O zaman ilk yaratılış anıyla birlikte aslında sen seçildin ve değerlisin mesajını aslında veriyor. Belki bunu bir hatırlatabiliriz kendimize. Yattığımız zaman gözümüzü kapatıp bunu hayal ederek uyuyabiliriz. Sonra şuna bakalım. Çocukluk döneminde yaşadığımız değersiz hissettirilen anlar neler arkadaşlar? İlk hatırladıklarımız. 3 yaş mı, 5 yaş mı, 7 yaş mı? İlk ne zaman kendimizi çok kötü hissettik, varlığımızdan çok utandık. Hatırlayabilenler vardır ama hatırlayamayanlar da olur. O da önemli değil. Gözlerimizi kapatalım, bu anları bir düşünelim ve şunu fark edelim. Ailemiz bu duyguları bize, bu yaşam şeklini bize kendisinin en iyi bildiği şey olduğu için aktardı. O da bilmiyordu. Bilseydi zaten o da hak ettiğini düşünürdü. Değerli olduğunu düşünürdü. Bize bunları aktardı. Bunlar aslında benim içimde bir yer ifade etmek zorunda değil. Benim en özümde, ruhumun özünde ne var? Değerli olma var, ihtişam var, azamet var, yeteneklerim var, potansiyellerim var. Peki ben artık bunları ortaya çıkarmaya niyet edebilir miyim? Kendi değerimi ve hak ettiğimi kendim görmeyi seçebilir miyim? Eğer ben kendimi değerli ve kıymetli görürsem etrafımda da insanlar beni öyle görmeye başlayacak. Yani içeride değişimi oluşturabilirsem, o frekans değişirse Ben sevilebilirim hiçbir şey yapmadan. Mükemmel olmak zorunda değilim, başarmak zorunda değilim. Şöyle durduğum halimle tam ve bütünüm. Bunu tekrarlayın arkadaşlar sürekli kendinize. Ben olduğum halimle tam ve bütünüm. Hiçbir şey başarmak zorunda değilim. Hiçbir şey yapmak zorunda değilim. Şöyle oturuyorum, hiç hareket etmiyorum. Hiç fark etmez. Bu halimle de kıymetliyim. Belki bunu gözlerinizi kapatıp meditatif halde kendinize yapabilirsiniz. Ya da her değersiz gibi hissettiğiniz, kendinizi aşağı gördüğünüz yerlerde gözlerinizi bir anlık kapatıp hayır ben değerliyim, ben tam ve bütünüm ifadelerini kullanabilirsiniz. Tabii eğer değersizliğin altında çok geçmiş dönemlerde işte atalarımızın yaşadığı çok büyük travmalar ve hayat hikayeleri varsa arkadaşlar oraya da çalışmalarla bakılması gerekebilir. Siz elinizden gelen kısmını yapın. Bakalım sizin değerlilik duygunuzda neler değişecek ya da hayatı yaşama şeklinizde neler değişecek. O zaman şu cümleyi buraya ben bırakayım. Başka soru var mı Ayça?
Yok hocam, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. O zaman ben şu soruyu buraya bırakıyorum. Varlığımı olduğum halimle tam ve bütün kabul etseydim, hayatımda neler dönüşürdü? Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.